Ormanda ilerlemeye devam ediyorduk. Peki neydi bu ormana gelme sebebimiz? Hakkındaki rivayetlerin doğru olup olmadığını görmek ve bunları da sizlere göstermek içindi.
Adım atmayın, adım atmayın be.
Videoyu ileri sarmadan en ince ayrıntısına kadar izlerseniz, kamera kadrajımıza girmiş olan silüetlerin hepsini görmüş olacaksınız. Videoya başlamadan önce açmış olduğumuz Instagram canlı yayını o gün biz eve dönene kadar devam etti.
Açam, açmamışım ki. Ben.
Siyahla olan M işareti değil mi siyahla?
Siyah olan değil, beyaz olan M işareti kanka.
Hani beyaz oğlum?
Bak, ışığı tut kanka oraya bir. Kameradan bak sağ üst köşeye.
M. O siyahta da M var.
Solda da var. Siyah, kırmızı da var. Bak buradan belli olmuyor ama kameradan belli oluyor.
Ortada siyahta da M var.
Burak Doğan.